Küçük bir kasabanın tam ortasında yaprakları yıldızlar gibi parlayan büyülü bir ağaç varmış. Bu ağaç herkesin dilek ağacı olarak bildiği özel bir ağaçmış. Her gün onlarca insan ağacın yanına gelir, kalplerindeki dilekleri fısıldarmış. Bir gün küçük Elif de bu ağacın yanına gelmiş. Önce kendine yeni bir bisiklet dilemeyi düşünmüş. Sonra hasta olan arkadaşı Ayşe'yi hatırlamış. Kalbi burkulmuş ve düşünmeye başlamış. Elif derin bir nefes alarak ağaca yaklaşmış ve "Sevgili dilek ağacı, arkadaşım Ayşe'nin iyileşmesini diliyorum" demiş. O anda ağacın yaprakları daha parlak ışıldamaya başlamış. Birkaç gün sonra Ayşe iyileşmiş. Elif başkalarını düşünmenin verdiği mutluluğun dünyadaki bütün bisikletlerden daha değerli olduğunu anlamış. O günden sonra dilek ağacına her geldiğinde hep başkaları için dileklerde bulunmuş. Siz de başkaları için dilek tutar mısınız arkadaşlar? Başka bir hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.